Selam arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizleri Miami Downtown'a götürüyorum. Miami'ye geldiğinizde görülmesi gereken birkaç tane yerden biri olan Wynwood Walls ve Bayside Park'a gideceğiz arkadaşlar birlikte. Biliyorsunuz Miami pandemiden en çok etkilenen şehirlerden bir tanesi Amerika'da. Sizler için gideceğimiz bölgedeki sokaklardan görüntü alacağım. Bakalım insanlar hala evlerinde mi yoksa bulanıp kendini dışarı mı atmışlar? Onları göstermeyi planlıyorum size. Ayrıca gideceğimiz bu ilk yerle ilgili size bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Wynwood Walls. Burası arkamda görmüş olduğunuz tarzdaki grafitileriyle ünlü bir yer arkadaşlar. Tüm duvarlarda değişik sanatçıların yaptığı grafitiler var. Gerçekten görülmeye değer bir yer. Bayağı da ziyaretçi alıyor. Sizler için oraları çekmeye çalışacağım. Evet, ilk durağımız Wynwood Walls.
Cooking soul.
Evet arkadaşlar, içeri girmeye çalıştık ama e, kapıdaki bayan e, biletlerin kalmadığını söylüyor şu anda. Saat beşe kadar biletler tükenmiş. Pandemiden dolayı e, çok fazla kişiyi içeri almıyorlar. Normalde burası tıklım tıklım olurdu. Ama pandeminin etkisiyle arkadaşlar e, biletler tükenmiş. Şu anda içeri giremiyoruz. Gördüğünüz gibi zaten üç beş kişi alıyorlar. Dışarıda da bilet olan kişiler var arkadaşlar. Onlar da sıra bekliyor. E, şanslı kişiler bunlar. Normalde gördüğünüz gibi grafitiler de şunlar arkadaşlar. İçerideki tüm duvarlarda farklı grafitiler var. Onların resimlerini sizler için bırakacağım e, görüntüleri arasına.
Evet arkadaşlar, elimden geldiğince size e, Wynwood Walls'u göstermeye çalıştım. Dediğim gibi içeri giremedik. İçeride e, bilet konusunda sıkıntı yaşadık. Yeterince bilet yokmuş. Biletimiz olmadığı için e, dışarıda beklemek zorunda kaldık. Ben de elimden geldiğince size bazı görüntüleri çekmeye çalıştım. Eğer içeri girseydim içeride karşınıza çıkacak olan e, grafitilerin e, resimlerini yayınladım arkadaşlar, videoda gördüğünüz gibi. Şimdi Bayfront Park'a geçtik. E, buraya da bir göz atacağız. Hava kararmak üzere. Daha fazla beklemeyelim arkadaşlar. Buraya da bir göz atalım bakalım. E, gördüğünüz gibi şu anda pandemi var ama herkes dışarıda kafasına göre takılıyor. Evet arkadaşlar, sizler için Miami manzarasını yukarıdan çekmeye karar verdim. Birazdan şu arkamda gördüğünüz teleferik tarzı olan yere bineceğiz ve yukarıdan görüntü almaya çalışacağım sizler için. Bakalım tepeden Miami'nin, Miami Downtown'ın manzarası nasıl görünecek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi birileri çıkınca içeriden direkt temizlik yapıyorlar. İçeriği dezenfekte edip size öyle alıyorlar. Bu pandemi dolayısıyla alınan önlemlerden biri.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi manzara harika. Size elimden geldiğince Miami Downtown'da neler yapılır onu göstermeye çalıştım. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen like tuşuna basın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.